Evet, pinçof kullanımı arkadaşlar. Pinch off'u böyle kullanıyoruz. Pinch off makasınızla servis borusuna ek yaptığımız şu boruyu önce kapatıyoruz. Daha sonra servis borusunu az bir şey önünden kırıyoruz. Kırdıktan sonra kaynağımızı yapıyoruz. Bu arada dolabı fişten çekmiş bulunuyoruz. Bir müddet çalıştıktan sonra fişten çekiyorsunuz. Zaten vakum kısmında bulunuyor. Herhangi bir risk yok. Pinch off'u bastırdıktan sonra, kaynağımızı yaptıktan sonra dolabınızın motoruna doğru şöyle uzanan ekstra kabloyu döndürüp istediğiniz yere montaj yapabilirsiniz. Teşekkürler. İyi seyirler. Takipte kalın.